Hatay'ın Arsuz ilçesinde bir otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybeden Yaren ve Eren Altun kardeşler gözyaşları arasında yan yana toprağa verildi. Alınan bilgiye göre Madenköy kavşağında Mahmut Doğan'ın kullandığı otuz bir T C yedi yüz seksen dört plakalı otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan Eren ve Yaren Altun kardeşlere çarptı. Yaralanan iki kardeş sağlık ekiplerinin ilk müdahalelerinin ardından çevre hastanelere kaldırıldı. Yaren Altun hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. İskenderun Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınan Eren Altun da gece saat sıfır üç sıralarında hayatını kaybetti. AK Parti Arsuz Belediye Meclis Üyesi Mehmet Altun'un çocukları Yaren ile Eren Altun için bugün Arsuz ilçesine bağlı Gözcüler Mahallesi'nde tören düzenlendi.
اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا. اللهم ارحم هذا المتوفى بكرامة وعظمة سر سورة الفاتحة.
Çok sayıda kişinin katıldığı törende önce Yaren'in cenaze namazı kılındı, ardından Eren'in. Baba Mehmet Altun çocuklarının tabutunu taşırken metanetini korumaya çalıştı ancak gözyaşları hiç durmadı.
Ben askere gelinliğini, kıyafet aldım, onlara daha giymediler. Daha denemedi Habibi, eve gidince dedim denersin ya oğlum.
Ah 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 يا يارين، آه يا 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 عران، يا سميميع يا عران، يا بتسمع يا حنين يا عران، يا حنين يا عران، يا حنين.
Şimdi eve gideceğim yarın, kitapların hepsi dağınık evde. Topları yiyeceğim yarın, kitaplarını yarın. Yarın toprağın küpelerini yatağın
طالع على فوق يا روحي، طالع على فوق.
الله يبعث له ان شاء الله، الله يبعث له بس ان شاء الله لك شعار انه بس لاولادك. لك مين هذا اللي شامخ كلوني، مين هذا، مين هذا ما حد يقرر مين هذا معي.
Anne Sezin Altun ise çocuklarının mezarı başında ağıtlar yaktı. Gözyaşlarının adeta sel olduğu, feryatların yükseldiği cenaze töreninin ardından iki kardeş yan yana toprağa verildi.
يا حنين يا عران، يا حنين يا عران، يا حنين.
Yarın. Yarın toprağın küpelerini yatağın
طالع على فوق يا روحي، طالع على فوق.
لك مين هذا اللي شامخ كلوني، مين هذا، مين هذا ما حد يقرر مين هذا معي.
Bak taş var arada, taşı çek taşı.